Güneş daha doğmamıştı. Odam loş bir ışıkla doluydu. Yatağımda sıcacık uzanıyordum, gözlerim uykuluydu. Birden alarmım çalmaya başladı. Ama ben hiç kalkmak istemiyordum. Battaniyeme daha sıkı sarıldım. Tam o sırada kapım açıldı. İçeri dedem girdi. Yüzünde sıcacık bir gülümseme vardı. Yatağımın kenarına oturdu, başımı okşadı usulca. Sesi çok sakindi. "Günaydın canım torunum," dedi. "Haydi bakalım, sabah namazı vakti." Dedem, sabah namazının ne kadar bereketli olduğunu anlattı. Erken kalkmanın ruhumuzu nasıl dinlendirdiğinden bahsetti. "Güne besmeleyle başlamak çok önemli," dedi. "Allah'ın adıyla başlarsak, günümüz daha güzel geçer." Pencereden dışarı baktım. Kuş sesleri geliyordu. Güneş yavaş yavaş doğuyordu sanki. Yatağımdan kalktım. Dedemle birlikte abdest aldık. Suyun serinliği beni uyandırdı. Camiye gittik. Omuz omuza durduk. Sabah namazımızı kıldık. İçim huzurla doldu. Namazdan sonra eve geçtik. Annem kahvaltıyı hazırlamıştı. Çaydanlık fokurdayıyordu. Dedem çayını yudumlarken gülümsedi. "Güne Allah'la başlamak ne güzel bir huzur," dedi. Evet, güne besmeleyle başlamak, sabahın erken vaktinde Allah'a yönelmek. Bu, kalbimize umut doldurur. Çocuklar için güne böyle başlamak, ruhlarını aydınlatır. Her yeni gün, Allah'ın bir hediyesidir. Besmeleyle başlayan her işimiz bereketlenir. Sabahın bereketiyle günümüz aydınlanır.